Başkanım, çok teşekkür ettik. Ayağınıza sağlık. Bizi memnun ettiniz. Allah da sizi memnun etsin inşallah.
Cumhurbaşkanımızın şöyle bir sözü vardı. Bizim için tatil milletimizle birlikte olmaktır.
Ben sahadaki bütün çalışmaları için, gayretleri için, gece gündüz demeden koşturduğu için kıymetli belediye başkanıma ve ekibine, onun şahsına teşekkür ediyorum. Mahalle bizim, ilçe bizim, şehir bizim, bu ülke bizim. Hep beraber inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın da gösterdiği hedefler doğrultusunda inşallah iki bin yirmi üçe her zamankinden daha güçlü bir şekilde ulaşmış olacağız.
Bizlere vermiş olduğunuz yetkiyle, emanetle şehrimize gayretle, durmadan, dinlenmeden, canla başla hizmet etmeye gayret ediyoruz. Bugün aslında bir mahalle toplantısı, aynı zamanda bir sohbet. Hem de gelmişken mahallemizin sorunları, eksiklikleri mutlaka vardır. İhtiyacı hiçbir zaman bitmez. Ama şunu gördük, o muhabbeti, o samimiyeti, o desteği gördük. Biz de haliyle aynı şekilde bu samimiyetle, bu muhabbetle daha fazla çalışmamız gerektiği ve daha fazla hizmet üretmemiz gerektiği noktasında da hiçbir tereddütümüz ve hiçbir şüphemiz yok.
Gerçekten belediyecilik anlamında önemli işler yapıyoruz. Ee, gelişen, büyüyen Malatya'nın e, gelişen, büyüyen bir bölgesi, Yeşilyurt bölgesi. En hızlı büyüyen, en çok göç alan, en çok yatırımı kavuşan, e, bu vesileyle de başkanımın büyük gayretleri var. İnşallah e, bu gayretler artarak devam edecek. Tabii biz ülke olarak da birlik ve beraberlik içerisinde e, toplumun tamamını, seksen dört milyon vatandaşımızın hepsini e, tek yürek olarak vatanına, milletine, bayrağına, ezanına sahip çıkan e, ve bunun uğru, bu uğurda da canını feda edebilecek e, insanların var olduğunu biliyoruz.